İstanbul'un en büyük sorunlarından bir tanesi de taksi meselesi.
Evet.
Ee, siz yine bir çalışma yapmışsınız. Oradaki tespitlerinizden bir tanesi çok net bir şekilde İstanbul'un taksi sorunu olduğunu verilerle de ortaya koyuyor.
Evet.
Neden o zaman İstanbul'da taksi sayısı arttırılmıyor? UKOME neden buna izin vermiyor? Siz belediye başkanı olduğunuzda vaatlerinizden bir tanesi taksi sayısını arttırmak.
Evet.
Nasıl aşacaksınız UKOME engelini diye soracağım ama aşarsınız tabii. Şu an yani UKOME yani e, her belediye başkanının işte muhalefetin de itiraz ettiği üzere siyasi bir tavırla verilmediği söyleniyor. Ama bize sizin çalışmalarınızdaki taksi sorununu nasıl çözeceğinizi ve şu anda da taksi e, sayısının arttırılmamasının arkasındaki sebebi anlatır mısınız?
Şimdi bir kere yani e, sorunun ne olduğunu tespit etmek lazım. Veriye dayalı bir e, çözüm ortaya koymak lazım. E, şimdi U K, U K M e, bu taksi plakasını vermiyor diye bir e, şey yok bir kere. Yani konu yok yani. Başvuru ne için yapıldığını biliyor musunuz?
Taksi sayısı, taksi plakası sayısını arttırmak.
Hayır, bak, ta, Büyükşehir Belediyesi ben taksicilik yapacağım diyor. Kendim hat koyacağım ve bu hatlarda Büyükşehir Belediyesi olarak bu taksileri ben işleteceğim diye başvuruyor.
E çünkü taksiciler odası taksi plakası arttırmaya gerek yok. Şu an bile daha yetmiyor kazandığımız para diyor.
Nasıl, şu, şu an nasıl artmış o zaman? beş binden işte iki bin küsür tane vermişiz. Niye artmış o zaman?
İşte o kadar çıkmış kontenjan.
Hayır, şimdi bakın işte yani bir kere vatandaşımızı doğru bilgilendirelim. Yani Büyükşehir'in başvurusu ben taksi işletmek istiyorum, taksicilik yapacağım diye başvuruyor. U K M de diyor ki e, ya arkadaş senin işin taksi işletmek değil, taksicilik yapmak değil. Sen git işi yönet, işin sorunlarını çöz, e, genel manada bir strateji koy, efendim denetle, ceza ver, ödül ver, bunu yap. Ama na, nasıl vermişiz bu e, iki bin küsür taksi plakasını? E, orada e, dolmuş hatlarında gereksiz, hem esnafın huzursuz olduğu hem vatandaşın e, istediği talebi alamadığı yerlerle ilgili başvuru yapmış, anında verilmiş. Demek ki doğru bir şey başvurursan verilir. Şimdi biz bir kere e, İstanbul'daki bu taksi sorununa ilişkin tek merkezden bu işi yöneteceğiz. Şu an e, onlarca uygulama var. Efendim taksi duraklarının kendi e, ayrı uygulaması var. Efendim e, korsan ha, aplikasyonlardan bahsediyorum.
E, aplikasyonlardan bahsediyorsunuz.
Bir kere bunu tek çatı altında toplayacağız.
Hmm.
Bir, bir tek merkezden yöneteceğiz. Öyle önüne gelen bir kere taksicilik yapmayacak. Yani önüne gelen sunucu olabiliyor mu? Önüne gelen mühendis olabiliyor mu? Olamıyor. Taksici de olamaz. Bir kere taksici olacak arkadaşımızı biz İSMEK'imizde veya işte belediyemiz bünyesinde o eğitimi, kültürü, e, duruşu, e, söylemi, e, yeri gelecek e, yabancı dil de bilecek. Yani şu, şu an yerleşik yedi yüz bin tane İstanbul'da yabancı yaşıyor.
Yılda on sekiz milyon bu yıl turist geliyor. Ve bu hizmetleri alıyor. Yani e, dolayısıyla e, biz ilk önce tek merkezden yönetip e, bu konunun, sorunun e, tam anlamıyla ne olduğunu asıl o zaman göreceğiz.
Şu an taksi sayısı bir sorun mu?
Gö- e, şu an taksi sayısının sorun olup olmadığını işte bu mekanizmayı kurduğumuzda anlayacağız.
Ama sizin sunumunuzda taksi sayısı eksik diyor.
Ve
Sunum yani.
ve ve bunu anladık mı? Bilimsel verilere dayalı bu tespiti yaptık mı? Yaptık. Sonra ne yapacağız? Biz taksicilik yapamayız Büyükşehir Belediyesi olarak. İhaleyle eksik var ki var gözüküyor.
Hı.
Eksikleri ihale yöntemiyle ihaleye çıkacağız. En yüksek fiyatı verene vereceğiz. Aynı eğitimi o arkadaşlara da vereceğiz. Sonrasında biz eğitim, denetim, ödül ve ceza uygulamalarını getireceğiz.
Burada taksiciler odasını da ikna etmeniz gerekecek ama.
Ederiz. Yani ederiz.
Nasıl edeceksiniz?
Doğru bir tane ya. Yani doğru bir tane. Yani o doğruyu masada oturup konuşacağız. Ben her esnafımla oturacağım, konuşacağım. Ama ama kimseyle düşmanlık yapmayacağım.
Taksicilerle konuşuyor musunuz?
Doğruyu ortaya koyacağız. Bu, bu doğruda e, birleşiyorsak birleşeceğiz. Birleşemiyorsak biz bu kararı alacağız. Alacağız yani İstanbul'un da ihtiyacını karşılamak zorundayız. Yani sonuçta bu iş kimsenin tek elinde değil ki. Ne taksicinin tek elinde ne belediyenin tek elinde. E, o yüzden o masada oturup istişare edebilirseniz, doğruyu da konuşabilirseniz çözersiniz. E, çözemeyecek hiçbir şey yok. Yeter ki siz e, o istek ve arzuda olun. E, ve eksik plaka mı var? Çıkacağız ihaleye. Eksik taksileri de bu şekilde tamamlayacağız. Peki taksicilerle ilgili niye eğitim veriyoruz? Niye ödül ceza uygulaması getiriyoruz? Eğer o hizmeti, şimdi siz telefonunuzdan tek aplikasyonda o bindiğiniz taksiye puan verebileceksiniz. O taksiyle ilgili bana e, hizmet yetersizliği noktasında şikayetim var diyebileceksiniz. E, iki kere yaptı, üç kere yaptı. Diyeceğiz ki bir dakika, yani sen bu hizmeti yapamıyorsun. Şoförde mi sıkıntı var? Efendim e, araç sahibinde mi sıkıntı var? Kimde varsa gerekli cezai işlemi de uygulayacağız.
Nedir o gerek ceza işlem?
Ya men etmek dahi hepsi hepsini uygulayacağız.
Oraya kadar.
Yani sonuçta e, bu sistemi biz doğru işletirsek taksici esnafı da rahat olur. İstanbullular da rahat olur. Yani e, şimdi e, trafikte karşılama oranı yüzde on sekizlere kadar düşüyor. Peki burada bizim yapmamız gereken bir yatırım var mı? Ona da bakacağız ya. Yani e, şimdi yol tıkanıyor. Efendim e, taksi gitmiyor. E, gitmiyor, gidemiyor ki adam ne yapsın? E şimdi orada bir kavşak düzenlemesi yapmanız lazım. Çok basit bir iş. Yok. Niye sistem diyoruz? Hani niye farklı boyutlarla bakacağız diyoruz? İşte bundan dolayı. Yani e, bir yol düzenlemesi yaparken oradaki trafiği de düşüneceğiz. Orada yaşayan esnafı da düşüneceğiz. Oradaki e, taksiciyi de düşüneceğiz. Oradaki simitçiyi de düşüneceğiz. Hepsini düşünerek çok yönlü bakmak zorundasınız. Biz bunu yapmış olduğumuz tüm işlerde bu anlayışla çalıştık. Dolayısıyla burada da böyle yaptığımız zaman e, herkesin huzurlu, güvenli yaşayacağı bir İstanbul'u inşallah tesis etmiş olacağız.
İmar barışı İmar affı de daha çok diyor insanlar ki ben de öyle söylüyorum ama esas çıkarılışı kanunun imar barışı ismi. Ee, sizden önceki dönemdeki bakan tarafından çıkarıldı değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Yani evet, o dönemde çıkarıldı.
Ee, siz, siz de devamında bakanlık yaptınız.
Biz de devamını yürüttük.
Şimdi imar affı çok eleştirildi.
Evet.
Bence çok haklı eleştiriler bunlar. Çünkü Hatay'da, Maraş'ta da gördük. Siz daha yakından gördünüz. Kendiniz de söylediniz. İki ay orada kaldınız. E, yıkılan binaların arasında imar affından faydalanan binalar da vardı. Şimdi e, bu konuda sizin de bakanlık yapmış biri olarak kendi sorumluluğunuz olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Şimdi şöyle, biz yani bir kere bu e, imar affı değil e, Candaş Bey. Yani e, konuyu iyi anlamamız lazım. Yani bu, bu noktada on milyona yakın vatandaşımız başvuru yapmış. Ve imar e, barışı dediğimiz düzenleme vatandaşımızın e, elektriğini, suyunu, doğalgazını bağlayabilmesi, bu hizmetleri alabilmesi, evini işte ipotek gösterebilmesi gibi işleri yapabilmesi için düzenlenmiş bir yasadır. Ve bu yasa kapsamında imar barışına tabi olmuş binalar, altını çizerek söylüyorum, sağlamdır ifadesi ne yapı kayıt belgesinde vardır ne de bu kanunun içeriğinde vardır. Tekrar söylüyorum, vatandaşımızın elektriğini, suyunu, doğalgazını insani bir bakışla alabilmesi adına yapılmış bir düzenlemedir. Ve imar e, barışı e, yapı kayıt belgesi almış binaların sağlam olduğu anlamına gelmez. O zaman da gelmiyordu, bugün de gelmiyor, yarın da gelmeyecek. E, gelelim e, deprem konusundaki e, söylediklerinize. Depremde de imar barışına başvurmuş e, binalar yüzde altı. Yani yıkılan binalarda barış e, barışa tabi olmuş, yapı kayıt belgesi almış binaların oranı yüzde altısı.
İstanbul'da bu altı yüz elli bin konutun içinde bir rakam var mı elinizde? Yüzde kaçı imar affından, siz barış diyorsunuz ben de öyle diyeyim. Barışından faydalanan
Yok, öyle bir şey yok. Tekrar söylüyorum ama bu binalar sağlamdır demiyoruz ki.
demiyorum diyorsunuz. Öyle bir
Yani hala diyorum yani. O kanun da öyle diyor zaten. E, dolayısıyla e, bu noktada e, yapılan düzenleme tamamen vatandaşımızın bu sorunlarının çözülebilmesi amacıyla yapılmıştır. E, ve bu manada e, bizim e, yıkılan binalara da baktığınızda yüzde doksan sekizi zaten o zaman da açıkladık. doksan dokuz öncesi binalar. Yani doksan dokuz öncesinde yapılmış binalar.
deprem bölgesi.
Deprem bölgesinden bahsediyorum. E, o yüzden yani imar barışıyla deprem dönüşümünü veya e, işte binalar barışa tabi olduğu yıkılır yıkılmaz konuları e, milletimizi e, yanlış yönlendirmiş oluruz. Barış vatandaşımızın sorunları için yapılmıştır ama binaların sağlam olduğu anlamına gelmez.
Ee, Kanal İstanbul'dan neden hiç bahsetmiyorsunuz?
Yani Kanal İstanbul e, konusunda
Size sorulmuş galiba, demişsiniz ki İstanbul'un önceliği olmayan, İstanbulluların istemediği hiçbir şey yapılmayacak.
evet, evet aynen öyle diyorum. Yani İstanbul'un gündeminde olmayan hiçbir iş bizim de gündemimizde olmayacak. İstanbul'un gündeminde acil, öncelikli konular neyse bizim de gündemimizde bunlar olacak. Ve bu konudaki yaklaşımı da açıkçası ben e, samimi bulmuyorum. Yani e, bunu e, şu anki İ B B yönetimi e, işte İstanbul'a ihanet ettiler gibi söylemlerle e, hep gündemde tutmaya çalışıyorlar. E, ve bu başkanın bu tavırları da aslında yeni bir e, İstanbul'u ve İstanbul gündemini perdeleme çalışmasıdır. Farklı gündem oluşturma çabasıdır. İstanbul'un gündeminde böyle bir konu yok.
İstanbul'un gündeminde ne var?
İstanbul'un gündeminde trafik var. İstanbul'un gündeminde e, deprem riski var. İstanbul'un sokaklarında güvensizlik ve korku var. İstanbul'un gündeminde sosyal e, adaletsizlik var.
İstanbul'un sokaklarında güvensizlik, korku ama emniyetin işi değil mi? Yani çok İ B B'nin
E, İ B B'nin işi, şöyle işi. Şimdi E D S uygulamasını getiren İ B B'dir biliyorsunuz orada. E, şimdi parkların güvenliğini sağlamak zorundasınız. Sokak hayvanlarını sokakta e, bir sorun haline e, gelmesini yine e, siz çözmek zorundasınız. Otopark sorunu varsa eğer otopark sorunuyla alakalı siz çözüm ortaya koymak zorundasınız. Deprem riskine elinizi taşın altına koymak zorundasınız.
hmm. Asayişten bahsetmiyorsun sadece.
E, e, yani sadece asayiş değil ki güven, e, bu konu, bu saydığım konuların hepsi e, huzursuzluk yaratıyor, güvensizlik yaratıyor. Çile haline geliyor.
Herkesin evinin önüne ücretsiz park edebilme vaadi veriyorsunuz. Şimdi bunu mesela belli ilçelerde vermenizi anlıyorum. Olur da mesela Bağdat Caddesi'nde, e, Nişantaşı'nda falan nasıl olacak o iş?
Nasıl olacak? Orada oturan vatandaşlarımızın plakalarını biz Dijital İstanbul dediğimiz, Digi İstanbul dediğimiz tek merkezden İstanbul'un yönetildiği, bakın tek merkezden yöneteceğiz. Telefonunuzda siz bir sorun gördünüz İ B B'ye ait sokağınızda. Beyaz masa var değil mi bizim eski? Şimdi o dijital beyaz masa olacak. Ee, göreceksiniz. O sorunuzu bize e, belgeleyeceksiniz. Efendim adresidir, bilmem nedir, uygulamadan gireceksiniz sokağını, caddesini. Biz gideceğiz. O benim bilgisayarıma düşecek.
O caddeye park ettiğimde benden para almayacak mısınız?
Caddeye park ettiğinizde sizden para almayacağız.
Hiç mi almıyorsunuz?
Gece gündüz almayacağız. E senin sokağın orası. Senin
Benim sokağım. Zaten şimdi şöyle bir şey de var. Benim sokağım da o sokak benim dışımda herkesin sokağı. Ben orada oturmuyorum bu arada oralarda yani.
nerede oturuyorsun?
Çengelköy'de oturuyorum. Ee, Üsküdar Belediyesi'nden hiç memnun değilim, aklınızda olsun. Ee, e, bilmiyorum başkanınızdan hiç.
Niye ya başkanımız çok çok çalışkan, özverili, yani bu manada hakikaten Üsküdar.
Onu tartışmayalım. Burada kendisini konuk edip ben ona sorular sorayım. Sizi şimdi o tartışmanın içine çekmek için söylemedim bunu. E ama Nişantaşı'nda Bağdat Caddesi'nde oturmuyorum. Oturan da oturabilir ayrıca ama onu şundan bahsetmek için söyledim. Şimdi o bölgelerde ciddi anlamda otopark sorunu var. Çünkü orada oturanlara kalmıyor orası.
Yani işletmeler var, ticarethaneler var, e, insanlar oralara giriyorlar, çıkıyorlar ve e, valeler var. Dolayısıyla sizin o caddeyi bana tahsis etmenizin çok anlamı yok çünkü ben orada yer bulamıyorum.
Büyükşehir Belediyesi'nin orada hiçbir otopark projesi var mı?
Bilmiyorum var mı?
Yok. Ben söyleyeyim olmadı. E şimdi yapacaksınız işte. iki yüz elli bin, iki yüz, iki yüz, iki yüz elli bin otopark niye yapıyoruz?
Daha Sayın İmamoğlu'nu almadık. Alınca çalışacağız o konuyu. Hayır, buna dair bir şeyiniz, çözümünüz var mı?
Otopark yapacağız.
O bölgelere.
Ya, ya ihtiyaç olan bir yerlere otopark yapmazsanız insanların hem üst üste park edecek hali yok. E, o yüzden iki yüz elli bin otoparkı niye yapıyoruz?
E,
Park et, devam et uygulamasını niye getiriyoruz? Park edeceksiniz otoparkınızda, toplu ulaşıma yakın bir yerde hemen toplu ulaşımla istediğiniz yere gidebileceksiniz. Dolayısıyla hani ya çözüme bütüncül bakacaksınız ya. Yani bir tarafta kaldırım yapacaksınız, bir tarafta heykel açacaksınız, çeşme açacaksınız ama vatandaşın sorunu olan otoparkla ilgili hiçbir adım atmayacaksınız. Yolları böleceksiniz. E ben otopark yaptım. Yok öyle ya ama.
bu şeyi anlatsanıza, İstanbul'da e, sizin otopark projenizin içerisinde e, yer altına otoparklar yapmak var.
Tabii.
Hangi bölgeler yoğunlukla? E, mesela nerede sizin yapacağınız en büyük otopark neresi? Ben merak ediyorum mesela.
Şimdi biz bir kere toplu ulaşım güzergahında e, hemen hemen her yere yapacağız. Neden? Bir mantığı var. Hep çok yönlü bakacağız diyorum ya. E, üstünde park, altı otopark olacak. Niye üstü park? Oradan anlatayım. Burası depremde toplanma alanı vazifesi görecek. Üstüne yapacağımız ünitelerle bugün kütüphane olacak, yaşlı bakım merkezi olacak, efendim kreş hizmetini verecek, gençlere hizmet verecek. Deprem esnasında ne yapacak Candaş Bey? Orada iki milyon kişi aynı anda çadır kuracağımız sistemi mahalle ölçeğinde yapmış olacağız. Ee, o kıraathane, kütüphane deprem esnasında ne yapacak? Yemekhane olacak, aşhane olacak. Oradaki tuvalet ne yapacak? Orada kalan e, çadırdaki vatandaşlarımıza hizmet verecek. Bu bütüncül bakış açısıyla birlikte toplu ulaşım güzergahında otoparklarımızı yapacağız. Bir. İki, mahallelerde şimdi şu an otuz dokuz ilçeyle alakalı gelen talepleri alıyoruz. Biz bakanlığımız döneminde de yaptık bu otoparkları. Ee, Büyükşehir'den fazla otopark yapmışımdır ben bakanlıktayken. Ee, ve bu manada gelen talepler, ihtiyaçlar analiz edilecek. En öncelikli yer nereyse oralardan başlayacağız ve otoparklarımızı hızlı bir şekilde yapıp hem toplu ulaşıma insanımızı yönlendireceğiz hem de artık arabanın çile olması, yani işte parkı nereye edeceğim diyorsunuz, yok otopark. E yapacağız. Yapmak zorundayız. Başka türlü bunu, ya bu insani bir hak, yaşam hakkı. Bu yaşam hakkını biz insana sunmayacağız da neyi sunacağız?
beş yıl bittiğinde kaç otopark yapmış olacaksınız?
iki yüz elli bin otoparkı İstanbul'a kazandıracağız. beş yıl içerisinde iki yüz elli bin otoparkı otuz dokuz ilçede en acil, en, en öncelikli yerine nerelerse
Toplam kaç araç kapasiteli bunlar?
iki yüz elli bin.
iki yüz elli bin adet oto, araçlık otopark yapacaksınız.
Araç, araçlık, evet.
Şimdi iki yüz elli bin adet, iki yüz elli bin tane otopark yapacaksınız gibi anlıyorum.
Yok yok, iki yüz elli bin araç.
Tamam. Araçlık. Sizin bir kamera kapattığınız bir video var.
Orada tam ne oluyor? Niye kapatıyorsunuz kamerayı? Bu Tuzla'daki TOKİ meselesiyle ilgili değil mi?
Şimdi o iki, iki sene önce iki sene önce çekilmiş bir görüntü anladım. Yani ne zaman çekildiğini de bilmiyoruz. İki sene önce çekilmiş e, görüntüyü bugün yeniymiş gibi veriyorlar ki orada da e, yani e, vatandaşımızla konuşurken işte biri bizim o konuşmamızı anladığım kadarıyla e, çekmeye çalışıyor. E, öyle elini elinde e, itme veya işte orada bir şiddet de söz konusu değil ama öyle varmış gibi e, anlatıyorlar. Göstermeye çalışıyorlar. İşte bunların hepsi algı e, yönetimi e, ve aslında şu anki yönetim e, öyle rahatsız ki yani ne yapacağını da bilmiyor, e, ne söyleyeceğini de bilmiyor ve farklı gündemler peşinde koşarak e, İstanbul gündemi dışında hala tabii ki gündemleri e, konuyu e, başka alanlara çekmek gibi bir maharetleri var. Yani bu maharette e, yine çalışıyorlar ama e, vatandaşımız artık
Niye kapatıyorsunuz kamerayı?
yani kamerayı da kapattığımda yok da yani orada biz konuşurken biri çekiyor. Benim de elim işte kameranın önüne gitmiş. Onu işte kamerayı kapattı. İşte efendim vatandaşla ilişkisi böyle gibi bir algı yönetimi yapmaya çalışıyorlar.
Hmm. Bu Tuzla'daki TOKİ konutları ile ilgili bu soru size sorulmuş. Yani aynı soruyu tekrar sormayayım diye söylemiyorum. E, çünkü bu üçüncü röportaj. Bize ilk çıkmadınız. Araya başka iki kanal sıkıştırdınız. E, sorulmuş soruyu sormayayım ama e, oradan çok fazla izleyici de size soru da soruyor. Söylemek istediğiniz ekstra, vermek istediğiniz bir cevap var da varsa oradaki insanlara ondan.
Onlarla da bir araya geleceğim.
Öyle mi?
Sorunlarını dinleyeceğim. Biz hiçbir sorundan kaçmayız. Hiç kaçacak bir şeyimiz yok. Onlarla da bir araya geleceğim. Onları da dinleyeceğim. Ee, varsa bir eksiğimiz, söyleyip de e, yapamadığımız, yapmadığımız istişare edeceğiz. Bakacağız. Orada da elimizden geleni e, inşallah yapacağız ki inşaatlarımız e, bitti. Bitme e, aşamasına geldi. Orayı da yine e, maalesef işte bir algı oluşturmak için e, sürekli bir gündemde tutma çabası var. Halbuki biz e, İstanbul'a yüz bine yakın sosyal konut e, sözü vermişiz. E, şantiyelerimiz yirmi yedi bin konut TOKİ'nin şantiyesi devam ediyor, yapılıyor. E, kalanlar yine yapılacak. E, geçen gün Ankara'ya gittiğimizde Çevre Bakanımızla toplantı yaptık. Bu konuları da aktardık. Onlar da sağ olsunlar. Yani ne varsa deprem gündemini takip ederken bir taraftan da hem TOKİ Başkanlığımız hem de bakanlığımız sözlerimizi tutacağız, tutacaklar. E, biz de o manada arkadaşlarla bir araya geleceğim ben. E, öyle kaçma falan yok. Yani bir sorunu varsa sorunun üzerine gideceğiz.
Yok, kaçıyorsunuz falan demedim. Yine bana ihale bırakmayın ben.
He.
<laughs> Ben kaçıyorsunuz falan demedim yani.
<laughs>
Ee, Ekrem İmamoğlu sizin için demiş ki, biraz aranızı böyle şey yapayım, polemiğe sokayım sizi. Bir alışma dönemi yaşayacak zaten, hepsi o kadar demiş.
Evet, yani bizim gündemimiz e, Ekrem İmamoğlu değil, Ekrem Bey değil. Yani biz kendisine e, başarı dileklerimizi iletiyoruz. E, Tekrar söylüyorum yani keşke konu İstanbul olsa, İstanbul'un sorunları olsa da onları konuşuyor olsak. Maalesef işte konuştuğumuz konuları görüyorsunuz. İstanbul'un İstanbul'un gündeminde olmayan ama gündeme taşınmaya çalışılan farklı yine gündemler oluşturma çabasının aslında yansımaları bunlar. O yüzden kendilerine başarılar diliyoruz. otuz bir Mart'ta rakibinin kim olduğunu İstanbullular kendisine gösterecek. Biz bunu sokakta görüyoruz, bu heyecanı görüyoruz, bu motivasyonu görüyoruz. Ve bizim gündemimiz İstanbul olacak.
Şeye gönderme yapıyorsun değil mi?
İstanbul'u bu...
Rakibim Cumhurbaşkanı demek iması var Sayın İmamoğlu'nun, onu gönder.
Evet, daha yani ne demeye çalışıyor bilmiyorum da işte yani sürekli gündemini e, İstanbul dışında e, gündem oluşturarak e, yani bugün de aynı yani hani işte efendim e, Sayın Cumhurbaşkanımız öyle dedi böyle dedi diye soru sorduruyorlar. Efendim e, tiyatro tam efendim e, soruya cevap veriliyor. E, işte yok uykusuz e, kalıyorlar da şöyle oluyor da böyle oluyor da.
Öyle demeyin şimdi meslektaşımıza. Sorusunu sormuştur o yani.
Yani e, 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 ondan sonra da e, işte gündemi maalesef e, başkanın bu tavırları e, yeni bir İstanbul e, gündemini aslında e, perdeleme çalışmaları.
Sorduruldu değil mi?
E, şöyle diyorlar yani e, kardan adamın saltanatı güneş doğana kadarmış. E, güneş otuz bir Mart'ta İstanbul'a doğacak ve e, bu saltanat bitecek. E, ve biz uykusuz da kalırız. Ama ne için kalırız biliyor musunuz? Milletimiz için kalırız. Milletimizin sorunlarını çözmek için biz helikopterlerle, iki saat uykularla e, deprem bölgesinde ilçe ilçe gezeriz, uykusuz kalırız. Sel bölgesinde uyumayız, yemeyiz, içmeyiz ama o sel bölgesindeki vatandaşların ihtiyaçlarını gidermek için çalışırız. Elazığ'da, Malatya'daki o A F S'de kardeşimizin elinden tutmak için uykusuz kalırız ama böyle gündemlerden dolayı uykusuz kalmayız. Biz çalışacağız, üreteceğiz Candaş Bey. Onlar ne söylerse söylesin. Ee, biz polemik tarafında olmayacağız. Ee, kendi işimize bakacağız, kendi işimize odaklanacağız. Onlar farklı gündemler peşinde koşsunlar, eş başkanlık yürütsünler, efendim e, farklı ittifaklar içerisinde olsunlar. Hiç hiç önemli değil.
Size son...
Biz biz işimize odaklanacağız.
Bütün anlattığınız trafikten tutun depreme, İstanbul'un çok önemli bir sorundan e, bahsetmedik bu programda. Vaatleriniz arasında da var mı bilmiyorum. O da İstanbul'un nüfusu, aldığı göç, özellikle mülteci sorunu. Bunlara dair bir şey söyleyecek misiniz?
Söyleriz. Yani İstanbul'da ne sorun varsa o soruna ilişkin.
Ya şu anda mesela e, Suriye'deki iç savaşın yansıması olarak Türkiye'de işte gördüğümüz bu göçmen sorunu, mülteci sorunu, bunun içinde güvenlik de var, nüfus yoğunluğu da var. En çok etkilenen şehirlerden bir tanesi İstanbul.
Ee, İstanbul bu göçü almaya devam ettiği sürece, mülteci sorunu bu yoğunlukta devam etmeye sürece, yani on bin kilometrede metro yapsanız, altı yüz elli bin değil altı buçuk milyon konut da yapsanız on sene sonra o da yetersiz olacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak bu mülteci sorunuyla ilgili, İstanbul'un bu göç politikası ile ilgili bir söyleminiz, bir vaadiniz var mı?
E, e, beyannameye gittiğimizde İçişleri Bakanımıza da uğradık sağ olsun. E, o da e, eski İstanbul Valimiz, şimdi İçişleri Bakanlığımız görevini yürütüyor. Tabii ben böyle...
Sayın Bakan'ı da burada konuk alacağız. Dört kere iptal ettik, beş keredir bekliyoruz. Buradan da bir daha çağırıyorum Sayın Bakan'ı.
<laughs>
Benim artık beşinci programı iptal etmeye halim yok. Lütfen artık gelin. Kendisinin sözü var ama işte İçişleri Bakanlığı yoğunluk bir türlü başaramadık.
Evet. Evet. Yani şöyle, e, tabii ben bunları söyleyince de e, hepsi bizim arkadaşımız, beraber mesai yaptık. E, işte rakibim tek değil falan gibi bir yine farklı gündeme e, taşımaya çalışıyorlar ama çalışsınlar, önemli değil. Yani biz uyum içerisinde olacağız, ahenk içerisinde olacağız. Ee, İstanbul'un gücünü sonuna kadar kullanacağız. İstanbul'un yetkilerini sonuna kadar kullanacağız ve İstanbullular için çalışacağız. Bu manada da e, zaten e, göç politikasıyla alakalı İçişleri Bakanlığımız, e, Bakanımız üstüne düşen tüm vazifeyi yerine getiriyor. E, ve bu manada kayıt dışı göçmenlerin e, İstanbul dışına çıkarılması hususunu birebir takip ediyorlar ki bu önemli bir konu. E, şimdi İstanbul'a on sekiz milyon e, turist geliyor her yıl. Ve şu an yedi yüz binde yabancı İstanbul'da yaşıyor. Yani bir kere her turiste veya burada yaşayan her yabancıya göçmen muamelesi yapamayız birincisi. Yani burada üreten, istihdam oluşturan, e, şehre, ülkeye katma değer sağlayan yabancılar var. E, bir kere e, bu konudaki hassasiyetimizi sürdüreceğiz. Diğer taraftan yaklaşık beş yüz bin Suriyeli göçmen ülkesine gitmiş. Gitmeye de devam ediyor. Orada bir insani duruş var. O insani duruş karşısında biz de Suriye'de elimizden geleni yaparak e, onların evine gitmesi noktasındaki e, durumumuzu, tutumumuzu sürdürmeye devam ediyoruz. Diğer taraftan <clears throat> Candaş Bey, İstanbul'da yaşamanın bir kültürü olacak. Olmalı. Ve İstanbul'a gelen herkes o kültüre adapte olacak. Yani ruhu var ya, İstanbul'un her sokağına gidin. Çengelköy'de de vardır. Üsküdar'ın e, o sokaklarına da gitseniz vardır. Tarihi Yarımada'ya da gitseniz vardır. Beşiktaş'ın o sahilinde gezerken de o e, e, asrın e, çınarı e, Beşiktaş kulübümüzün hatıraları vardır. E, Kadıköy'e gitseniz keza aynı şekildedir. Orada bir boğa heykelinin yanında e, bir ruh vardır. Dolayısıyla bu ruhu hep birlikte yaşama arzusuyla birlikte yaşatmak zorundayız. Gençlerin geleceğe güvenle bakmasını temin etmek zorundayız. Biz bu konuda da e, Hem sivil toplum örgütleriyle hem ilgili bakanlıklarımızla birlikte eşgüdüm içerisinde çalışacağız ve bu düzeni İstanbul'da tesis edeceğiz. Huzur diyoruz, güven diyoruz. Bu, bu aklınıza ne geliyorsa bu anlamda hepsini yapmak için de e, elimizden geleni sonuna kadar yapıyor olacağız.
Ama İstanbul'un bu yoğunlukta göç almaması gerekiyor diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Tabii yani zaten İstanbul'un diyorum ya on altı milyonda bizim sabit tutmamız lazım, artmaması lazım. Hatta e, şehir, şehirden göçü de e, Anadolu'ya göçü de teşvik edecek desteklerimiz de olacak.
İstanbul'da bazı ilçeler var AK Parti'nin kalesi, bazı ilçeler var Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi.
Evet.
Ee, siz AK Parti'nin adayı olduğu için size tersini sormak durumundayım. Burada Sayın İmamoğlu'nu da ağırlayacağım. Ona da tam tersini soracağım. Hani bana özel sordun demeyin diye söylüyorum. Ee, Beşiktaş'ta, Kadıköy'de, Bakırköy'de AK Parti neden kazanamıyor? Kazanma plan, hedefiniz vardır da e, buna dair bir farklı bir strateji geliştiriyor musunuz? Yani o, evet, program başında da söylediniz.
Biz bugün Beşiktaş'taydık. Yani inşallah e, orada e, çok kıymetli bir başkan adayımız var. Cumhur İttifakımızın e, başkan adayı Serkan Başkanım. E, seçim İrtibat Bürosu'nun açılışını gerçekleştirdik. Ve çok farklı bir heyecan var. Yani ben Beşiktaş'ın o sokağında yürürken de <clears throat> bunu hissettim.
Siz bir de maç günü görün.
Ee, değil mi? <laughs> O yüzden şimdi şöyle, yani ben ceketimi assam kazanırım anlayışından İstanbullular bıkmış. Yani işte az önce bir arkadaşımızla sohbet ettik. Ya Kadıköy'de yaşıyorum diyor. Ya Kadıköy hizmet alamıyor. Yani efendim Beşiktaş'a gidiyorum. Beşiktaş yıllardır maalesef o ilçe belediyesinin yapması gereken hizmetleri alamıyor. E Bakır, Bakırköy keza aynı. Ve bundan vatandaşımız rahatsız artık. Rahatsız, bunu dile getiriyor. Yani ben ceketimi koysam kazanırım. Aday kim olursa olsun ben buraları zaten alırım. Anlayışı artık otuz bir Mart'ta bitecek. Bu bizim için de geçerli. Yani eğer böyle bir hatamız varsa, biz bu hizmetleri yapmıyorsak bize de aynısını vatandaşımız sormalı. Gereğini de yapmalı. Ama ya AK Parti, Cumhur İttifakı, sosyal belediyecilik anlayışını bu ülkeye getiren iradedir. doksan dörtte İstanbul'un sorunlarını çözen ve buradan da tüm Türkiye'ye yayan iradedir. Siyasi iradedir. Ve bu manada belediyecilik bizim işimiz. Gerçek belediyecilik ve işte sosyal belediyeciliği birleştirdiğimiz bu hizmetleri her alanda yaptığımız anlayış bizim işimizdir. Dolayısıyla hani derler ya, aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bizim karnemiz belli. Yaptıklarımız bugün Marmaray olmasaydı, bugün Avrasya Tüneli olmasaydı, bugün Sabiha Gökçen Havalimanı olmasaydı, ki ikinci pistini açtık. Kuzey Marmara Otoyolu olmasaydı İstanbul'un hali ne olurdu ya? Sorsun, sordunuz mu hiç bu soruyu kendinize? Ne olurdu? Yani bu hizmetleri yapmak zorundayız. Ki İstanbul bir bebek. Bakacaksın, ilgileneceksin, seveceksin.
Sevmezsen o seni unutur. Sevmezsen onu üzersin. O yüzden biz bu bakış açısını inşallah e, İstanbul'da otuz dokuz ilçede dokuz yüz altmış dört mahallede e, sergiliyor olacağız. E, ve bunu vatandaşımızla birlikte yapacağız. Candaş Bey.
Siz, <laughs> şimdi sosyal medyada sizin e, şeyiniz, beni çok güzel videolarımı koymuşlar.
Öyle mi?
Çok şahane. Sayenizde trend olmuşum.
Ne güzel.
E, herkese buradan çok selam söylüyoruz. Benim işim soru sormak. Soru sormaya da devam edeceğim. E, bazılarının hoşuna gidiyor, bazılarının gitmiyor. Size ayrıca çok teşekkür ediyorum sorulara cevap verdiğiniz için. E, son soru, yüzde kaç oy alırsınız?
Şimdi biz e, Cumhurbaşkanlığı ikinci turunda kırk sekiz nokta iki aldık e, İstanbul'da. E, hedefimiz e, yüzde elliyi aşmak e, ve karşıda hangi ittifak olursa olsun e, elliyi aşıp inşallah e, tüm İstanbullularla birlikte bu mutluluğu yaşamak istiyoruz. Hedefimiz,
Kazanırsanız ilk yapacağınız iş ne?
yani ilk yapacağım iş e, ekibimle birlikte, e, bugünkü çalışan arkadaşlarımla birlikte İstanbul'un acil sorunlarına odaklanmak olacak. E, bunların tespitlerini yaptık. yüz gün ve e, bir yıllık acil eylem planlarını bir Nisan sabahı itibariyle hayata geçirmek olacak. Ve istiyorum ki bir yıl içerisinde İstanbullu o yönetimdeki anlayışın değiştiğini hissetsin. iki üç ayda o sokaklardaki e, güvenin geldiğini hissetsin. Belediyenin çalıştığını, belediye yönetiminin İstanbul'a odaklandığını, İstanbul'un meselelerine odaklandığını hissetsin istiyorum. E, ve o sürecimiz uykusuz geçecek. Hani uykuları kaçıyor diyorlar ya. Yani biz uykusuz o süreci geçireceğiz ve e, İstanbul'a e, inşallah e, huzuru, güveni, e, riskli olmayan bir İstanbul'u, trafik çilesi olmayan bir İstanbul'u e, tüm ekibimle birlikte, tüm İstanbullu hemşehrilerimizle birlikte e, tesis etmek oluyor olacak.